Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne açıyoruz? Benim çok sevdiğim bir kişiden bana hediye geldi bu. Şöyle bir şey. Şimdi bunun ilk kargosunu açacağız. Şunu alayım içinden. İlk kargosunu açacağım. Çok merak ediyorum. Çok küçük bir şey gibi gözüküyor ama şöyle bir kutu. Şimdi açacağım. Çok merak ediyorum kendisini. Şimdi sesimi çok duymayabilirsiniz. Çünkü paketin şaşır şaşır şaşır. Arkamda da ayım var. Şöyle. Da ben şöyle açacağım. Çok merak ediyorum. Aa, gördüm. Ama bunu çok değişik paketlemişler. Ve benim yanımda makas yok. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kutuyu açtım. Makas kullanmadım. Böyle. Böyle. <laughs> Çok merak ediyorum. Arkadaşlar böyle bir şey, mikrofon. Sesim az çıkıyor diye bana bunu aldı. Şimdi açacağım. Da bunu nereden açacağım? Bunu açma yeri koymamışlar. Kutuyu yırtsam ne olur? Ha, açma yeri koymuşlar da üstüne sticker yapıştırmışlar. Yırtıyorum ama. Yarım saattir açmaya çalışıyorum. Açamayınca yırttım. Elini cebine çıkarttım kendisinin. Aa, çok değişik. O. Ben zaten kutuyu yırttım. İçinde ayrıyetten plastik bir parça var. Ben onu yırtmaya çalışıyorum.
Böyle altında da daha şöyle paket çıktı. Bunları onun içine koyuyorum. Bu ne? Şöyle bir şey çıktı. Şöyle iki tane de kablo. Yani şarj etmek içindir. Bunu böyle asıp konuşacağım. Çok güzel. Şuraları yumuşacık. Şarjı yok ama. Bu <laughs> iki tane bu arada. İki tane çıkıyor içinden. Bir de şöyle şarj doldurma kabı gibi bir şey. Ay. Da ben şunun amacını çok anlamadım. Burada görselde, bakın görselde şöyle bir kutu diyor. Ama burada kutu falan çıkmadı. Kutuyu da ayrıyetten satıyor. Şöyle bir şey çıktı. Bunun içine koyuyoruz herhalde. Bu da çok güzelmiş. Acaba çıktı da mı ben bunu çöpe mi attım? Neyse bir şey olmaz. Bu ne? Açsam ne oluyor? Bir şey olmaz herhalde. Ama işe yarar bir şeyse. Kahve mi acaba? <laughs> Çünkü her paketin içinde kahve gönderiyorlar. Mantıken. Ama bu kadar küçük kahve mi olur? Şöyle küçücük, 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 küçücük. Çok mutluyum. Ya. Kutuya koyuyor ikisini. O var. Şunun şurasını çıkartıyor. Burayı çıkartıyor. Evet. Görseldeki böyle. Buna bir saniye bas diyor. Buna da 2 saniye bas diyor. Bunu takayım geri mikrofona.
Taktım. Bilmiyorum. Neyse. Şu an işimiz bunu açmaktı. Açtım. Böyle. Kutusunu yırttım gördüğünüz gibi. Şunlar zaten kullanım kılavuzu. Şöyle bir şey çıktı. Bunu galiba buna koyacağız. Çünkü eşitler. Koyayım. Deneyim, deneyim. Yok be. Bunu yanında taşımak için buna koyuyorsun herhalde. Başka bir şeyse de öğrenirim. <laughs> Öptüm. Bye. Bye değil. Arkadaşlar yani böyle çıktı. Şöyle iki tane şarj etmek için, ikisi de aynı. Bir tane. Köpek de havlıyor. Şöyle kutu. Şöyle içine koymak için. İşte bu. Ne denir ona bilmiyorum ama şöyle 3 tane kullanım kılavuzu. Şöyle ne olduğunu bilmediğim bir şey. Böyle yani. Öptüm. Bye.